Merhaba millet, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün Cursed Child'ı birlikte konuşalım dedik.
Hı hı.
Bol spoilerlı bir video olacak. Tamamen içindekileri konuşacağız.
Öyle böyle değil.
O yüzden okumadıysanız ya da hani okuyacaksanız ve spoiler istemiyorsanız hemen kapatın, gidin, hoşçakalın.
Öyle böyle değil. Evet. Hı hı. Yok, izlemeyin, devam etmeyin.
Tamam, şimdi başlıyoruz. Ben böyle ayı gibi böyle post-itler <laughs> koydum.
Ders çalıştı. Ders çalışırken bu kadar kullanmıyor. <laughs> Ders çalışırken o kadar yapmıyor.
Böyle tek tek bakalım diyoruz. En başta bence kitabı genel olarak hani kitap hakkında ne düşündüğümüzden bahsedebiliriz. Benim genel fikrim çok keyif aldım. Niye çok keyif aldım?
Hı hı.
Çünkü o dünyanın devamını okudum, böyle bir şeyler öğrendim falan filan. Ama herkesin söylediği gibi kesinlikle çok daha iyi fanfictionlar okumuştum. O da var. Sen ne düşünüyorsun?
Aynen, aynen. Ben de daha fazla fanfictionlar, daha fazla böyle hayali kurgular okudum. Sırf 8. kitap aradan zaman geçti okuyorum. Yey Harry Potter oldu. O yüzden <laughs> çok hoşuma gitmişti okurken ama öyle.
Bilmeyenler için bu bir roman değil, tamamen senaryo olarak yazılmış bir kitap. Zaten tiyatronun senaryosu olarak basılı. Zaten üstünde ayı gibi yazıyor. 3 aydır da söylüyorlardı. Birkaç tane video izledim hala aa bu senaryoymuş gibi falan, neredesin, uyuyor muydun, hangi dünyada yaşıyorsun diye <laughs> sormak lazım tabii ki. Ama işte öyle genel olarak tabii yüzümüzü güldürdü, mutlu etti, kitap geldi falan diye.
Ya kitap diye.
<laughs> Böyle iş yerinde okudum falan, bayağı keyifliydi.
O çok heyecanlı heyecanlı atraksiyonlu.
Ben birkaç not tuttum. Şu dakikadan sonra kesinlikle ayı gibi spoiler olacak. Kapatın. Hala gitmediyseniz gidin.
Aynen, okumadıysanız kapatın, izlemeyin.
Gidin.
Sonra kızmayın spoiler yedik diye.
Şimdi ilk benim notum, ilk post-itim Albus Severus Potter'ın Slytherin seçilmesi şeyi.
Hı, aynen.
Benim kitapta olumlu anlamda şaşırdığım tek şey bu oldu açıkçası.
Yapmış. Yani fanfiction'lar falan hepsi zaten böyle renk olsun diye onu hep böyle şey koyuyorlardı.
Evet.
Slytherin'e koyuyorlardı da. Rowling de yapmış yani.
Ama yine de hani en azından buna cesaret etmiş canımız diyorum <laughs> Rowling için. Çok onayladım. Çok keyifli olmuş Slytherin'e seçilmesi. Birinci bölümün 5. sahnesinde geçen Time Turner muhabbeti ilk kez hani Theodore Nott'tan aldıkları Time Turner şeyi geçti.
Ha. Hı.
İlk Time Turner'ı gördüğümde dedim aha yine Time Turner olayına girecekler. Bildiğimiz bütün zamanda yolculuk kuralların ağzını yeni bir bölüm yazacaklar dedim ki öyle oldu.
Üstüne de tüy diktiler. Tüy de koymuşlar güzelinden.
Öyle oldu maalesef.
Aynen. Oradan bakayım başka. Ne güzel her yere post-it koymuş.
Daha sonra Hermione'nin Minister of Magic, Sihir Bakanı olduğunu öğreniyoruz ki ben buna çok kızdım.
Ya git öbür taraf ne bileyim kurt adamların hakkını savun.
Çok kızdım.
Evcinlerine şey yap. Yeni kanun çıkart. Ne bileyim goblinleri savun.
Aynen. Hermione kitaplar boyunca gördüğümüz en memur abla. Tamam, kabul ediyoruz.
Memur, baş memur.
Ama bir yandan da bu Spew'la falan, bu Evcinlerini Koruma Derneği, evet, derneğindeki aktivitesiyle kızın genel olarak Sihir Bakanlığı ve belirli şeyleri
Üçüncü kitaptaydı değil mi? Üçte miydi? Üçteydi.
Belirli mantaliteler üzerinden yapmak zorunda olduğun durumlara ters bir şeyi olduğunu biliyoruz.
Kurallar tamam ama kendi yaparsa kalkıp diğer siyasi güçlerin içine girdiği kısımda
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Evet, olayın içine siyaset girmiş oluyor bence sihir bakanı olduğunda. Ve hani çok uygun bulmadım ben Hermione karakterini. Evet, memursa memur, en güzel memur ablamız yani. Ama yani oturtamadım.
<laughs>
Daha bağımsız, daha ya belki Emma Watson'ın karakteriyle de ilgili olabilir.
yeni bir şeyler oluşturmak için uğraşın.
O
Ya ben kitap okurken mesela şey tiyatrodaki kastı kafamda canlandıramam. Hani Hermione Zenci falan biz derdim yok olmasıyla ama hani yine hala ilk baştaki o serideki filmlerdeki kitaptaki insanlar kafamda canlandı okur şey yaparken okurken hep.
aynen. Yine
Hani
bu ne? Amos A Memorial. Şeyle Amos Diggory ile konuşması ve Harry'nin oradaki tepkisine post-it koymuşum. Neden Harry bu kadar pislik bir insan yaptı ki? Yani tamam, evet problemli bir çocuktu ama yani neden bu kadar pislik yaptı?
aynen giderek daha da sinirleniyorum. Aynen ilerleyen yerlerde.
Harry evet sorunluydu, evet birazcık ön planda olmayı hani her ne kadar kendi seçmemiş olsa da ön planda olmayı seven bir insandı ve ben buna uyuz oluyorum.
İyi de küçüklükten itibaren ön plandasın yani.
Evet, yani Gryffindor'du işte.
Yani.
Ravenclaw bu arada, kocaman bir Ravenclaw ve kocaman bir Hufflepuff olarak konuşuyoruz.
Hufflepuff, Hufflepuff.
Yani Ravenclaw bu arada Close Slytherin durumu da var. <laughs>
Ya ben pür Hufflepuff. Bir şeye karışmayan.
Yani yine de böyle bir çok ignorant duruyor yani artık ne diyeceğimi bulamadım.
Umurumda değil gözlüsü öldü bana ne ya modunda böyle.
Evet. O kadar olmamalıydı ya.
Neydi okurken bile sana mesaj atıyordum. Oo bu da böyle oldu. Oo şu da <laughs> böyle oldu.
Oh, ondan sonra Harry'nin çocuğuna keşke benim çocuğum olmasaydın dediğim zamanlar oluyor gibi bir cümlesi var.
Çocuğum olmasaydın. Evet pat diye söyledi. Ağzı söyledi.
What the fuck yani, hani ne diyorsun sen bebeğim?
Düşünmüyorsun, düşünüyorsan da söylemezsin böyle bir şey.
Tamam hani her zaman böyle ağzına geleni söyleyen de bir karakter oldu. Ron'la kavgalarından biliyoruz, saçma sapan kavgalar ediyorlardı.
Aynen baldır güldür söylüyor her şeyi.
Ama niye yani çocuğun yavrucuğum bir Slytherin seçildi diye olmaz.
Çocuğun ya ufacık bir şey o ya küçücük yani aynen. Senin gibi her şeyi havadan uçup kapıp yapamıyor. Quidditch oynayamıyor diye ne üstüne gidiyorsun çocuğun?
Çok fazla Dumbledore alıntı cümlesi vardı. Onlardan birini işaretlemişim. Dumbledore alıntı cümleleri ve Thanks Dumbledore diye bir hani böyle Thanks God.
Merlin sağ olsun der gibi thanks Dumbledore diyor.
Evet, öyle bir yapının oluşması hoşuma gitti.
<laughs>
Daha sonra Ginny'nin de Daily Prophet'ta spor bölümü editörü olduğunu öğreniyoruz.
Sayfalarını
Onu da işaretlemişim. Sonra burada Scorpius'un çok özlü iksir içmiş Harry halindeyken şey görmesi, Hermione'nin kitaplarında Sybil Trelawney'nin bir kitabını görmesi garip bir şekilde hoşuma gitti.
versiyonu. Hı.
Yani Sybil Trelawney'nin bir kitabının olması ve onlara dikkat etmesi evet hoştu.
Yani dikkat ediyor onu yani.
Başka?
Başka?
Hermione'nin Time Turner'ı kütüphaneye saklamış olması. Kitap arasına.
Ya tamam ama yani belirli bir güvenlik önlemi almış sonuçta. Çocuklar hani Hermione ile Harry'nin şeyini, hikayesini yakından bildiği için bence o Pet'i takip edebiliyorlar.
Böyle Ne bileyim. Ofisin arkasındaki kütüphane.
Bilmiyorum.
Şeyi okudum bir tane internette biri şeye kızmış. Ulan işte felsefe taşını koca Hogwarts'ta zibilyon tane önlem alıyorsun, koyuyorsun. Aldın o Time Turner'ı kitaplığa mı koydun diye biri bayağı giydirmiş orada.
Ya kitaplar koymak değil sonuçta. Kitaplık yuttu yedi falan onları, bir şeyler oldu. Hani o kadar da şey değil.
Öyle.
Hem ondan sonra zaten bildiğimiz bir şey olan Longbottom'ın bitki bilim profesörü olduğu geçiyor Hogwarts'a gittiklerinde.
Profesör. Ben çok eğlendim. Kendime bakmak gülüyorum.
Bu arada kısa bir şey, Luna'dan hiç bahsedilmiş olmaması ve Teddy Lupin'den hiç bahsedilmiş olmaması canımı yaktı.
Aa evet. Aa evet. Bak şu an
Yani orada olmalarını beklemiyordum, oyuncu olarak bulunmalarını beklemiyordum ama evet hiç bahsetmeden mesela aynen Neville da yoktu ama sonuçta bahsedilmiş ve Neville'dan birkaç kez bahsediyorlar, bir de eziyorlar canım Neville'ı.
ara geçişlerde falan evet. Christmas'tır şudur budur onlardan.
Yani şimdi Neville gerizekalısı olmadı diye bütün tarih mahvoldu falan diye. Yapmayın, yapmayın.
Neyse. Olmadı. Aa Minerva'ya giydiriyorlar. Ay o çok sinir oldum ama çok gıcık oldum.
Aa evet, Harry'nin McGonagall'la konuşması çocuklar kaybolduktan sonra hani böyle bu şeyi alacaksın, haritayı alacaksın, Scorpius'la Albus'un işte her şeyini takip edeceksin, yoksa bütün bakanlığın gücüyle ağzını...
Hogwarts'a dalarım moduna girdi. Bir de
Evet öyle bir şey vardı böyle şey. Ne oluyoruz Harry?
sonra bir de şey senin çocuğun oluyor. Ay bir de şey çok ağırdı yani.
Yani tam
Çocuğum mu vardı anlayacaksın falan diye.
evet ya hani McGonagall'a söylüyorsun bunu.
Hani
Tamam belirli bir güçte olabilirsin, bakanlıkta belirli bir pozisyonda olabilirsin ama Harry gibi ağzına geleni söyleyen ya da böyle salak çıkışları olan bir karakterin bile yapamayacağı kadar ayı bir durumdu.
çok sinir bozucuydu yani aynen.
Biraz yani her karakteri şey yapmışlar.
Patavatsızlığın sınırı olur.
Ha sonra Albus'la Scorpius'un bak şimdi yine giydirmem geldi.
Spoiler. Spoiler.
Albus'la Scorpius'un arasında
Arkadaşlık vardı.
gay vibe. Hani gerçekten o kadar veriyor ki anlatan. Bütün kitap boyunca kavga ediyorlar, barışırken sarılıyorlar.
Diyorlardı.
Ay ben aslında seni çok seviyorum canım arkadaşım falan diyorlar. Hani tamam evet arkadaşlıklar güçlü olabilir ama Ayşe ben sana 20 dakikada bir her kavga ettiğimizde seni çok seviyorum Ayşe deyip sarılmıyorum yani.
Ama
Bu nedir?
sonra böyle ayrılmıyoruz.
Bu nedir yani?
<laughs>
Ve hani en sonunda da şey yapmış böyle bütün bu vibe'ı verip verip bir de şey yani basit değil.
Verip
Siz birbirinizin hayatını tamamlayan ikilisiniz.
sağlam. Lazımsınız birbirinize.
Siz birbiriniz olmadan hiçsiniz.
Arkadaşlık bunu gerektirir.
Scorpius'u 2 gün görmedim, gece yatağa girerken ağlıyorum falan gibi şeyler var.
Moralim bozuldu.
Hani En sonunda da bak bu vibe'ı vermişsin vermişsin. Kitap biterken şey böyle
Rosa çıkma teklif ettim ne? İtiraz edilse bile hoplayıp zıplıyor.
ay senin de sevdiğin kızlar da hoşlandığın kızlar da şöyle böyle deyip bitiriyorlar. Şimdi yine bir korkak J.K. Rowling şeyi gördük. Neden? Dumbledore da aynı şey yaptı.
Aynen.
Bütün kitaplar boyunca tam bahsetmemiş olabilir ama Grindelwald hikayesini çok iyi biliyoruz. Ve hepimizin ciddi şüpheleri vardı. Kitapları yazdı, bitirdi.
Yazdı bitirdi.
Sonra dedi ki aslında gaydi.
Filmler bitti.
Tamam, madem gaydi niye yazmıyorsun o zaman?
Yemedi.
Ya gerçekten yemedi oluyor hani. Dedim bu sefer geliyor bir şey.
Hmm.
Geliyor tamam, ben de şey değilim yani ay keşke gay ya da lezbiyen çift olsa falan diye gezmiyorum.
Ama o kadar verdikten sonra da
Ama sen bunları verip verip ondan sonra hani kitaptan sonra iş işten geçtikten sonra söyleyince ne oldu niye yazmadın oluyor o zaman. Madem söyleyebiliyorsan yazardın kitaba. Oo, aa.
yazmamış. Ne? Kedi de onlar diyor arkada.
Evet, kedi de çıldırdı.
Kedi de çıldırdı. Çünkü onu içeriye almıyoruz.
Ay sonra böyle şey zaman değiştikçe Harry, ay Harry diyorum, Ron'la Hermione'nin aslında işte karı koca olmadığı ya da hani aslında Ron'un başkasıyla evli oldu falan ya da hani karı koca olmayıp da birlikte işte direnişte oldukları gibi birkaç fazla alternatif gerçeklik var.
Aa, ay, ay, ay. Alternatif gerçeklikleri. Harmony'nin olmadılar falan. İşte direnişte oldular falan falan böyle.
Orada böyle birbirlerine yine böyle bir yandan yandan bakmalar falan şey oldu yani.
Bakışıyorlar, diyorlar. Ne olursa olsaydı onlar birbirini sevecekti. Ötekiyle evlense de fark etmez.
Bir böyle bir
Yine keşke sen olsaydın modunda böyle.
ama yine bak yine J.K. Rowling'e şeyim. Sen şimdi daha 5-6 ay önce demişsin ki kitap hakkındaki en büyük pişmanlığım Ron'la Hermione'yi evermek demişsin. Peki niye burada böyle yazıyorsun o zaman?
Sonra neden bu?
Niye yani, değil mi? Sorarlar adama.
Aa, verebilirdi aslında başka bir gerçekti ama o zaman Albus olmazdı.
Ha evet.
O zaman da oradan hat kopardı.
Sonra tabii yine dönüp bir tarafımıza güldüğüm şey Voldemort Day.
Ha. They all hail Voldemort.
Hani
Voldemort.
Voldemort.
<laughs> Bence daha güzel oldu Voldemort'tan. Voldemort.
Ondan sonra şey yaptım. Ben böyle kitabın sonunda şey, şu Augury, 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 Augury,
Augury. Augury. Hiçbir fikrim yok. A O G U E R Y O.
o kız.
Kız.
Kızın hani isminin önceden geçtiğini söylediler. Hani aa Augury sensin falan böyle Scorpius öyle bir şey dedi. Ben
Önceden.
önceden hiç dikkat etmemişim Augurey'e. Hani şey diye düşünmüşüm büyük ihtimalle. Hani Death Eater'lardan herhangi biri diye bir düşünce geçmiş.
Ha şeyde mi bu Voldemort Dead'in olduğu zamandaki
Evet. Aynen. Sonrasında durdum işaretledim. Gerçekten 4-5 yerde
geçiyor.
aynen Augurey ismi geçiyor yani.
Mesela bak orada Snape'in de ismimi taşıdığı için gurur duyuyorum demesi. Sonra Snape'in espri yapan bir Snape olması falan. Snape'i tekrar gördüğüm için gerçekten çok mutluyum.
Aynen.
Ama yani espri yapan bir Snape böyle bir...
<laughs> Albus'a benden selam söyle der gibi bir tavır.
Ha yani
<laughs> Bana selam söyle, benim adıma da varmış. Adaş bizim o diye böyle.
karakterlerin önceki hallerinden evet yani o karakter oydu ama garip değişiklikler olduğunu fark ettim. Yani bu alternatif
Tekrar.
gerçekliklerdeki zamandan bahsetmiyorum.
Ya normal olan zamanda da.
Sanki onlar onlar değildi.
Ron'da çok rahatsız oldum ben ya.
Aa, evet Ron.
Ben hala Ron'da çok rahatsız oldum. Normal hani ola giden zamanda. Hani zaten şapşal şapşal espri yapıyor falan ama burada daha bir gerzek boyunda şey noktasıyla hı hı.
Yani Ron'un hayatındaki evet tek iş salak espriler yapmakmış gibi bir şey olmuş.
Hani böyle dünyadan tamamen habersizmiş gibi şey yapıyor.
Sonra Ginny genel anlamda çok vasıfsız. Tamam zaten önceden de vasıfsızdı da ne bileyim madem kitabı o kadar önemli bir karakter olarak aldım birazcık karakter gelişiminden bahsetseydin.
Hani kenarda kız. Aynen. Mutfağım Dumbledore.
Dumbledore mesela bak portreyle konuşma şeyi vardı. Tamam portreler konuşulabilir. Portreler bir derece sihirbazın önceki halinin ve hatıralarının bir bölümüdür. Ama mesela daha önce portrelerle hiç bu kadar derin konulara girilmemişti yani. Böyle bir konuşma yaşanabileceğini ben düşünmüyorum portreyle.
Hani şeyinin yansıması zaten hani oturup aynı sanki Dumbledore salmış gibi sana kafa verem şey fikir veremeyecek ki zaten.
Evet çok çok öyleydi. Ha üstüne bir de tekrar uyarıyorlar Dumbledore'muş gibi düşünme onu diyor. Lan Dumbledore değilse o zaman niye bu kadar konuşabiliyorsun? Bir de şey falan yine Dumbledore'da aynı muhabbet işte.
Neden o kadar geyik çeviriyor yani? Seni seviyorum.
Seni seviyorumlar geçiyor yine.
O Harry bir de şey portre atar gider yapıyor ya. İhtiyacım olduğunda yoksun da bilmem ne ırt zırt diye.
Ha yani. Ha sonra Polyjuice muhabbeti var. Ya orada birkaç video izledim. Birkaç videoda yanlışlıklar var. Hani o kitabı okumadıysanız ama videoları izliyorsanız söyleyeyim. Hani bir anda böyle 5 dakika içinde Polyjuice Potion'u hazırlayıp falan döndürmüyorlar Harry Voldemort'a.
Bir ay falan.
Hayır canım ondan bahsetmiyorum.
Ha şey.
Polyjuice Potion teklifini Scorpius ortaya sunuyor.
Ha ötekini.
Ron da diyor ki hani hayır diyor, hem zaten elimizde Voldemort'un şeyi yok diyor, hem de uzun sürecek. Ondan sonra Hermione diyor ki gereğince fazla sihirbazız ve görüntüsünü biliyorsunuz. Biliyoruz hepimiz. O yüzden Transfiguration Charm'la yapabiliriz bunu diyor. Yani büyüyle yapıyorlar. Bunu bir potion iksirle yapmıyorlar.
Aynen iksir içmiyor.
Ve en sonunda zaten tam yaparken işte hadi asaları hazır edin falan gibi bir şey söylüyor Hermione. Yani orada yanlış anlaşılma olmasın.
Adamın saçı yok bir şey yok zaten.
Sonra tabii ki de Delphi, en şey karakterimiz.
Aa Delphi Delphi Delphi.
Voldemort'un çocuku.
Kızcağızı.
Şimdi Bellatrix'le birlikte bu arada. Bellatrix Malfoy Manor'da, işte Malfoy neyinde?
Doğum yapmış.
Malikanesinde.
Malikanesinde şey sırasında, Hogwarts Savaşı sırasında doğum yapmış Delphi'ye, Voldemort'la olan çocuklarına. Şimdi benim bu konuda iki eleştirim var. Birincisi Voldemort'un tam evet sevişebilir yani, kimse bir şey demiyor.
İnsan olabilir.
İnsan olduğu çok tartışılır. <laughs>
Olabilir. Kenarda bir köşesinde bir şey kalmıştır yani.
Tamam, ha yani tamam zevkleri olabilir falan filan, ona tartışmıyorum ama Voldemort olabilecek çocuğu hakkında genel olarak Voldemort'un karakterine göre iki düşüncesi olabilirdi. Bir, çok büyük bir tehdit olacağı ona karşı.
Aynen.
O yüzden de daha Bellatrix doğumu yapmadan, hatta hani direkt hamile olduğunu öğrendiğinde o gebeliğe son verirdi.
O son.
Net bir şekilde istemezdi ona şey olacak diye.
Yani
Tehdit olacak diye.
ona rakip olacak diye şey yapmazdı yani.
İkincisi de çok büyük bir şey olacağı.
Ya da varis olarak yetiştireceği için çılgın önlemler falan alması lazım yani.
Ne denir? Varis olacağı, evet. Aynen yani o kızın böyle etrafta dolanması falan, tamam saklanmıştı, o kıza kim baktı büyüttü.
Ya da böyle
Mükemmel bir koruması ve mükemmel bir hazırlığının olması lazım o kızın. Çünkü Voldemort'un en büyük varisi olmalıydı. O kızın yaşamasına izin verilirse Voldemort onu korumak için elinden gelen önlemi almış olmak zorunda. Yani dandirik demek istemiyorum ama Harry'nin annesi bile dandirik bir blood magic mi derler artık, ne derler işte, sevgi şeyiyle, korumasıyla hani böyle bir koruma sağlayabilirse Voldemort en azından yarısını yapabilmiştir diye düşünüyorsun ama böyle saçma sapan şeyler yapıp sadece uçabilme özelliği olan bir kız gibi geldi bana.
yani sevgisiyle o kadar koruyabiliyorsa yani. Hı hı.
Yani saçma.
Hı hı.
Saçma yani. Sonra işte en sondaki şey muhabbetine geldim. İşte Rose'a çıkma teklif ettim.
Çıkma teklif etti.
Zaten hani şey Scorpius'la Rose'un bu shiplenmesi durumu çok uzun süredir vardı. Hani bütün ben böyle acayip fanart, acayip fanart var.
Hı hı. Aynen, ben de hepsini gözden geçirdim. Deli gibi şeyler var.
Çok güzel. Ya ben çok onaylıyorum ama Scorpius'la Albus'un arasındaki ilişki böyle olunca böyle bir şey geldi.
Hı hı. Hı hı.
Falan.
Oldu.
Şimdi bak, bu kadar eleştiri söyledik, niye kitabı beğendik? Çünkü her halükarda böyle isimleri falan yazıyor.
Potter dünyası.
Ron Harry falan yazıyor. Çok keyif aldım. Neden çok keyif aldım? Çünkü hani dünyanın devamına dair bir şeyler okudum. Ve hani bunun J.K. Rowling'in onayladığı bir hikaye olduğu için doğal olarak bir fanfiction'dan daha ciddiye alarak okuyorsunuz.
Hı hı.
Ama evet, daha iyi fanfiction'lar okumuştum ama J.K. Rowling ne diyorsa odur sonuçta. Kadın böyle demiş devamına.
Dünyayı o yaptı.
Ama yani ne olabilirdi? Bu zorlama his olmayabilirdi. Belki daha şey olsaydı. O zorlama hissini evet aldık yani.
Yazmış olmak için yazdı.
Ve hani kitabın 20 pound'a satıldığını düşünürsek TL olarak 80 lira falan ediyor sanırım. Hani ne iş falan diye.
70 küsür 80. Yani
Sonra şeyleri olabildiğince ben kitabı okumadan önce bu eleştiri videolarını, review videolarını ya da inceleme videolarını incelememeye çalıştım.
Nasıl kaçtı, nasıl kaçtı? Uf.
Yani hiç izlemedim.
İzlemedim. Maşallah.
Hiç izlemedim. Dün akşam özellikle yine kitap incelemelerini hala doğru düzgün izlemedim. Oyun incelemelerini izledim. Yani bu işte tiyatroya gidenlerin incelemelerini izledim.
Film gibi.
Çok beğenmişler. Yani hani karakterlerin çok güzel olduğunu söylüyorlar. Oyunculuğun çok güzel olduğunu söylüyorlar ve benim çok merak ettiğim şey mesela ortalama 10 cümlede bir sahne değişiyor kitaba göre.
Ha, onu nasıl yaptılar?
Mükemmelmiş diyorlar, biliyor musun?
Hadi ya. Bak onu ben de düşünüyorum. Şimdi hani böyle tiyatro öyle ya.
Böyle o büyüler, sihirler tamamen film gibi dediler, biliyor musun?
Düşünüyorsun.
Ben bayağı şaşırdım.
Oha.
O yüzden görmeyi çok istiyorum. Yani nasıl görülür, nasıl yapılır bilmiyorum.
Hmm.
Büyük ihtimalle hani evet bir CD'si çıkarsa falan onu beklemek zorundayız.
Hiçbir yere kıpırdayamıyoruz burada. <laughs> Onu, aynen.
Başka?
Canım başka ne vardı? Dur bakayım kafama takılan. Ben çok bıdırlandım kitabı bitirdikten sonra da. Ha şey, Harry'nin bir yerde Albus'a ben senin babanım, senin beni sevmeme gerek yok, dediğimi yapacaksın gibi bir cümlesi var.
Ya Harry çok şey ya.
Hani çok despot bir şey olmuş. Hani böyle ben yaparım, ben bilirim, benim dediğim olacak gibisinden. Orada bir şey var. I'm your daddy falan.
Ya Harry'nin evet. <laughs> Öyle deyince biraz pornografi.
<laughs> Hayır, am I your dad falan, benim dediğimi yapacağım gibisinden böyle bir şey olmuş. Evet, o cümle biraz kötü oldu. Orayı kesersen sevinirim.
Yok, çok araya kaçtı ya, kesmiyorum daha.
Ya, ya öyle yani, hani benim dediğimi yapacağım, ben babayım, ben karar veririm, sen ufaksın ne bilirsin.
<laughs> Bilmiyorum. İnsanların yani şeylerin, karakterlerin karakterleri biraz sanki aynı gitmemişti. O konu çok tepki aldı. Zaten Ron'un duruşu çok tepki aldı.
Ron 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 Ron, uf Ron.
Hani ve haklılar, kesinlikle haklılar.
Aynen.
Hani vasıfsızın Allah'a olmuş. Hani tam Ron hiçbir zaman böyle olay çözen, çok önemli işlere imza atan bir karakter olmadı.
Aynen.
Ama yine de o kadar vasıfsız gösterilmiş ki hani böyle bir yandan sadece espri yapan bir de Hermione ne derse bence de öyle şeklinde bir...
Çok rahatsız oldum. Tamam. Tamam hanım. Peki hanım. Hallederiz hanım. Öyle olsun hanım.
Bu arada Hermione'yi Defense Against the Dark Arts öğretmen olarak ben çok beğendim.
Aa, orada çok pislikti. Çok çılgındı. Aynen.
Slytherin ve Hermione nasıl olurduyu gördük.
Nasıl olurdu gördük. Aynen aynen.
Çok başarılıydı. İçinden dolu hov çıkmış kızın yani <laughs> gerçekten.
<laughs> Snape pamuk gibi kalmış falan böyle yanında.
Ya evet ya, Snape'i kim nasıl o kadar pamuklaştırabildi arkadaşım? Lily'nin kucağına verip 3 ay oturtsan gene öyle olmaz o adam. <laughs> Ben diyorum yani hani. Olmaz.
Mümkün değil. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuzlar? Yine psikopatlığa başlar. Siz benimle kafamı buluyorsunuz.
Yani psikopatlık değil de biraz fazla yumuşak, fazla sevecen bir şekilde yansıtmışlar.
Hani iğneleyerek konuşan, hani adam normal konuşurken bile iğneleyerek konuşabilen biri yani. Hani.
Bizim kitap hakkındaki düşüncelerimiz ve sohbetimiz böyleydi. Video birazcık uzun oldu, kusura bakmayın.
Aynen. Birazcık değil, bayağı bayağı uzun.
Biraz sohbet oldu artık.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz video hakkında? Bizimle paylaşın yorumlarda. Ayşe katıldığı için çok teşekkür ederim.
Ne demek efendim?
Her ne kadar konuşma fırsatı vermesem de bıdı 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 konuşarak.
Olsun, sıkıntı değil.
Ama artık biz zaten öncesinde de biraz konuşmuştuk, o yüzden.
Yani bayağı ben okurken mesaj falan atıyorum odadan odaya. Bu niye böyle dedi, bu neden böyle yapıyor diye. O yüzden.
O yüzden öyle oldu. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve paylaşmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Aşağıda soracaksınız, hemen söyleyeyim. Gözlüğüm benim normal günlük kullandığım gözlüğüm. Böyle cosplay olsun diye takmadım.
Aynen, film için değil. Aynen, film için değil. Her gün takıyor bunu.
<laughs> Hoşçakalın.
Bye bye.